Ekonomi bizi nasıl etkiliyor? Biz ekonomi görmüyoruz ki hiç.
Ya kimse aç değil ya bu devirde.
Yani açlık sınırı zaten araştırmaya gerek yok. Gözle görünebilir bir şekilde.
Açlık sınırını bile kazanamıyoruz asgari ücret olarak.
Türk-İş Kasım ayı açlık ve yoksulluk araştırmasını yayımladı. Araştırmaya göre açlık sınırı on dört bin yirmi beş liraya, yoksulluk sınırı ise kırk beş bin altı yüz seksen altı liraya çıktı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne diyeyim ben şu anda açlık sınırı yirmi beş de desen az. Kira on iki, on, on üç, on dört bin lira. Ne yapacak adam? Dilenecek mi? Ama çoğu görüyorum yaşlı kadınlar dileniyor. Ben hem gece çalışıyorum hem gündüz çalışıyorum. E hiç mi ev çoluğumuzu çocuğumuzu yanına gitmeyelim? Bu ekonomi bizi nasıl etkiliyor? Biz ekonomi görmüyoruz ki hiç. Yani geçim derdine düştük ya, hiçbir şey gözümüz görmüyor.
Ya kimse aç değil ya bu devirde. Herkes çalışıyor. Herkesin altında iki üç tane araba var. Bence o açlık sınırı değil de o gezme sınırı bence ya. Mesela bir lira on lira oldu. on lira çok iyi yani şu anda. on lirayı biriktirsen yüz lira oluyor on günde. Eskiden bir para kazanamıyorduk ya. Göze görülür bir para yoktu orada. Şu anda mesela bir gidiyorsun iki üç ay para biriktirmişim yüz milyar olmuş. Bak para işte yani.
Yani açlık sınırı zaten araştırmaya gerek yok. Gözle görünebilir bir şekilde. Ne düşünebilirim ki? Bir şey de zaten düşüncelerimiz özgür olmadığı için. Yani biz bir evin içerisinde zaten çalışan üç kişi olduğumuz için çok zor geçiniyoruz. Asgari ücretle düşünürsen hiç geçinilmez. Bir de kiracı olduğunu düşünürsen zaten geçinmek çok zor.
Geçinmek zor olmuş ama bu devirde. Abla on bir bin neye yetecek ki? Şimdi şöyle bir şey var. Bir kira olmuş on beş yirmi bin lira. Özellikle büyük şehirlerde. Şimdi şöyle, yetkisi olanın bilgisi yok. Bilgisi olanın da yetkisi yok maalesef. O yüzden fazla da bir şey demek istemiyorum. Açlık sınırını bile kazanamıyoruz asgari ücret olarak. Şu an hiçbir genç, şuradan çevirin abla. Hiçbir genç evlenmek istiyordur ama evlenecek durumu yoktur yani.
Açlık sınırı da on dört bin lira, on dört bin lira yetmez şu anda yani. İnan ki yetmez. Yani maaşlar en az yirmi bin liradan aşağı olmaması gerekli. Emekli, asgari ücretle çalışanların ki öyle olması gerekli yani. Al şu yedi bin beş yüz lirayı. Sen bir tane bir ay geçin, ondan sonra sana şey yapalım. Açlık sınırı belli miymiş değil miymiş? Görsünler yani bir tane. Onu bir ay yaşatacağım veya iki ay. Aynı maaşı vereceksin. O onu harcayacak yani. Asgari ücret alıyor. Nasıl geçsin bu adam? Yazık yani, yazık. Ondan sonra insaftan bahsediyorlar. Bilmem neden bahsediyorlar yani.
Var mı acı lan? Ben göremiyorum. Az önce bir yerin önünden geçtim. Adam kırk beş liraya bir kahve içiyor. Bu aç insanlar içebilir mi? Benim maaşım çok güzel bir maaşım var. Ben içemiyorum. Ben günlük on iki on dört saat çalışıyordum. Çalıştım ve şimdi rahat ediyorum. Şimdiki gençlerimiz üç kuruşu beğenmiyor, beş kuruşu beğenmiyor. Şimdi ekonomimiz bozuk. O amenna. Ben seksenleri de bilirim, yetmişleri de bilirim. Şu anda yalan dünyanın cennetindeyim, onu da söyleyeyim.
Herkes geçiniyor. Bir şekilde çalışsın, yesin herkes. Biz çalıştık, yedik, emekliye ayrıldık. Ondan idare ediyor. Herkes geçiniyor.